Uzak Şehir yeni bölümde neler olacak? Videomuza başlamadan önce Uzak Şehir dizisini sevenler ve asla final olmasını isteyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca yeni bölüm analizlerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Detaylıca konuşmaya başlayalım. Öncelikle dizimizin son bölümde aldığı reyting başarısından bahsedelim. Uzak Şehir her hafta yükselen reyting grafiğiyle sezonun en çok izlenen yapımlarından biri olmayı başardı. Bu reyting başarısı dizinin temposunun düşmeden daha heyecanlı bölümlerle devam edeceğinin sinyallerini veriyor. Peki yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Alya'nın Albora topraklarından kaçıp gidememesi, Cihan'ın onu gördüğü halde durdurmaması aralarındaki bağın artık inkar edilmez olduğunu gösteriyor. Alya her ne kadar gitmeyi düşünse de içindeki duygu karmaşası ona engel olurken Cihan da onun gerçekten gitmek istemediğini anlıyor. Ancak bu durum Alya ve Cihan için huzursuz bir sürecin başlangıcı olacak. Birbirinden uzak durmak isteseler de kader sürekli onları bir araya getiriyor. Alya'nın gitmediğini fark eden Mine ise Cihan'la Alya arasındaki bağı koparmak adına bir plan yapmaya hazırlanıyor. Çok kısa bir süre sonra Cihan, Mine ile bir daha görüşmek istemediğini sert bir şekilde söyleyecek. Artık Alya'ya karşı bir şeyler hisseden Cihan, hayatında ilk kez aşkının peşinden gidecek. Öte yandan Ecmel, Kaya ve Zerrin'i ayırmak için Mahmut'la işbirliği yapacak. Ecmel'in Kaya'yı istememesinin en büyük sebebi onu bir tehdit olarak görmesi. Zerrin'in kendi gibi hatalar yapmasını istemeyen Nare, Şahin'den yardım isterken bu sırada Ecmel'e olan öfkesi nedeniyle Şahin'e de sert çıkışlarda bulunuyor. Ancak asıl büyük kriz Ecmel'in Cihan'ı devirmek için Demir'le yaptığı anlaşmaya Şahin'i de dahil etmesiyle başlayacak. Şahin anlaşmanın şartlarını öğrendiğinde Cihan'ın tam karşısında yer almak zorunda kalacağını anlıyor ve bu durum dizinin ilerleyen bölümlerinde büyük bir çatışmanın habercisi olabilir. Alya'nın görevi nedeniyle hastane dışına çıkması, Cihan'ın da onu korumak adına yanında olmasına neden olacak. Ancak gittikleri yerde Cihan beklenmedik bir tehlikeyle karşı karşıya kalacak. Yaşanan bu olay Alya ve Cihan'ın birbirine daha da yakınlaşmasına yol açarken, Cihan'ın Alya'yı şaşırtan hamlesi izleyicileri ekran başına kilitleyecek. İlerleyen bölümlerde Bora'nın aslında Ecmel'in oğlu olduğu ortaya çıkarken, bu gerçek hem Ecmel'i hem de Alya'yı çok etkileyecek. Ecmel torununu Sadakat'ın elinden almak için yeni hamleler yapsa da ne Sadakat ne de Cihan buna izin vermeyecekler. Alya bu sırrı öğrendiğinde Sadakat'tan kurtulmak isteyecek ama diğer yandan da Cihan'la arasındaki ilişkiyi ilerletecek ve bu ikilinin aşkını izlemeye başlayacağız. Öte yandan Sadakat yeni bölümde düşmanlarına yönelik hamleler yapmaya çalışsa da Çoğunlukla başarılı olamayacak. Peki yeni bölümde siz neler bekliyorsunuz? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.